Dünya Kupası Avrupa elemelerinde son olarak Gürcistan'ı mağlup eden milli takımımız, hepimizi sevince boğmuştu. Hakan Çalhanoğlu da harika bir iş çıkarmıştı. otuz bir yaşındaki orta saha oyuncusu, Avrupa elemelerindeki bir istatistikte zirveyi ele geçirdi. yüz bir maçta yirmi bir gol. iki bin yirmi altı Dünya Kupası Avrupa elemelerinde rakip driplinglere karşı en fazla top kazanan orta sahalar şöyle sıralandı: ortalama, Hakan Çalhanoğlu iki. yirmi beş Tihomir Kostadinov iki Vadim Rata bir nokta sekiz Islanbek Kuat bir nokta altı yedi Nicholas Hasler bir nokta altı yedi bir. yetmiş sekiz boyundaki futbolcu, bugüne kadar yüz bir kez A milli takım formasını giydi. Türkiye adına yirmi bir kez gol sevinci yaşadı. Gürcistan performansı. Hakan Çalhanoğlu'nun Gürcistan maçı performansı ise şu şekilde gerçekleşmişti: iki asist sıfır. otuz beş asist beklentisi iki şut pası üç rakip sahada top kazanma dört rakip driplinglere karşı top kazanma dört pas arası iki bölü iki isabetli uzun pas, yüzde yüz, yedi bölü yedi üçüncü bölgeye isabetli pas, yüzde yüz, otuz sekiz bölü kırk üç isabetli pas, yüzde seksen sekiz, sekiz bölü dokuz yerde kazanılan bir e bir mücadele, yüzde seksen dokuz. Inter forması giyen yıldız oyuncunun adı transfer döneminde Galatasaray ve Fenerbahçe ile anılmıştı. Devre arasında veya sezon sonunda yeni girişimler olabilir.